Draw My Life Türkiye kanalından hepinize merhaba. Bugün tarihin en korkutucu oyuncularından birinin hikayesini çiziyoruz. Cartoon Cat korku çizgi filmi. Ka- Cartoon Cat, ilk olarak iki bin on sekizde internette görünmeye başladı. Resimde, kameraya bakarak terk edilmiş bir binada kapıların arkasında oturan karikatür kediye benzer bir yaratık görülüyor. Daha sonra, son derece tüyler ürpertici bir gülümseme ve otuzların çizgi film karakterine benzeyen beyaz eldivenlerle kaplı dev siyah antropomorfik bir kedi olan Cartoon Cat'in tüm vücudunu gösteren ikinci bir fotoğraf yayınlandı. Bu, yaratığın ilk onaylanmış görünümüdür. beş gün sonra, karikatür kedinin üçüncü bir resmi yayınlandı. Burada başı daha uzun bir boyun ile yerde görünüyor. Daha sonra dev karikatür kedi, ağzı açık olarak terk edilmiş başka bir binanın önünde duruyor gibi görünüyor. Zaman geçtikçe, yirmi altı Eylül'de, canavarın dişleri dışarıda, muhtemelen kurbanını yemek niyetiyle doğrudan kameraya baktı, yaratığın çok sinir bozucu bir resmi yayınlandı. İlk dört görünüm, bunun aksine nispeten arkadaş canlısı ve tehdit edici değildi. on Ekim'de, kedinin kanlı dişleriyle uğursuz bir sırıtış gösterdiği karikatür kedisinin bir çizimi ortaya çıktı, bu da birisini yemiş veya ısırmış olabileceğini ima ediyordu. En son Cartoon Cat resimleri, canavar hakkında çok daha fazla bilgi ortaya koydu. Kızgın görünen bir karikatür kedi gibi görünen bir fotoğraf yayınlandı, ancak görüntünün aydınlatılması alışılmadık kalın, neredeyse bloklu bir gövdeyi ortaya koyuyor ve sadece karikatür kedinin yüzü ve kolu tanınabilir. En son görüntüsü düzenli görünümünü gösteriyor, beş gözü olmasını beklerken, başka bir resimde yüzünün sadece iki çok gerçekçi görünümlü gözü var. Cartoon Cat formunu, boyutunu ve bedenini istediği gibi değiştirebilir, vücut kısımlarının boyutunu bir hevesle gerebilir, ekleyebilir, değiştirebilir ve artırabilir, bu da diğer canavarlar arasında neden bu kadar korktuğunu açıklayabilir. Kısacası, Cartoon Cat büyük olasılıkla insanlığa işkence etmek için bin dokuz yüz otuz dokuz çizgi filmini alan bir tür kozmik varlıktır, ancak bu teori henüz doğrulanmamıştır. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.